Research Complex. Düştük. Böyle bir düşüş yok. Aç flashlight'ı. Hmm, tamam. Senden önce keşke. Şimdi yine yatağı görüyoruz. Yine psikopat şeyler olacak. Allah'ım. Çekil. Uf, yatak yok oldu. Müthiş olaylar. Abi gittiğimiz gezegende göre göre yatak görmemiz bayağı kalp kıran cinsten. Bayağı kalp kıran cinsten. Hacı nasıl bir yer inşa ettiniz? Kaç senede inşa ettiniz burayı? Resmen girmişler yeryüzünün içine ya. Kardeşim. Burada ne var böyle? Burada bir bok yok ya. Biz içeri girek. Burada güç yok. Tamam. Elektrisiyi açacak bir güç bulmaya çalış diyor. Hacı şöyle yapacağız. Gel böyle. Ha, şunu açacağız işte. Bas bir şeylere. Tamam. Oha, müzik çaldı. Na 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 na. Abi en sevdiğim marş bu ya. Resmen. Müzikal olarak. Çünkü özellikle şey yorumu çok iyi zaten, Kızıl Koru. Ba da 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 la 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 la. Yukarıda ışık var. Ba da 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 da. Oğlum şu resmen takıldım. Of, iskelet. Herif koltuk başında ölmüş ya.
Три ночи назад удалось запереться в комнате. Может, мне повезет, и они не смогут.
Üç gece önce diyor. Kendim bu odayı kapatmayı başardım diyor.
Сами.
Buraya ulaşamadılar diyor.
Я всего лишь запер себя в своем собственном.
Ee, ben de kendimi içeri kilitlemek zorunda kaldım.
Я понимаю, что
Kendi mezarım oldu diyor. Farkındayım.
последние два дня всегда остальных приходили все реже.
Ölümün çok yakınındayım. Ee, diğer taraflardan gelen görüşmeler iki gündür yok gibisinden bir şey demiş.
Вот уже несколько часов, как больше
Ee, kimse dönmedi iki gündür diyor. Ee, ölümümle beraber şey yaptım diyor.
ночи.
Hani huzur içinde öleceğimi düşündüm vesaire.
Встречает, я не был бы
Ee, ama hmm, keşke tek başına bununla yüzleşmek zorunda kalmasaydım diyor. Üzücü. Hikayeler üzüyor. İnsanların başından garip şeyler gelmiş. Sen burada ne yapıyorsun kardeş? Işık mısın sen? Orada garip bir şey var. Bunlar ışık ya. Hacı burası da bayağı boku yemiş gibi, bu parçalar filan. Nereden gelmiş acaba?
Hmm, bu kapı yok. Nereden gideceğiz acaba? Ben de burada da oksijen azlığından ölmek istemem ya. Fazla enteresan bir bölge. Tamam. Burada ne var hacı? Borular var. Borulardan bir yer atlayabilir miyiz? Atlayamayız. Hmm, bir şuraya bakalım. Pıs pıs ediyoruz da. Ben tırsmaya başladım. Hacı burada ne var?
I bet I can make use of this.
Okey. Al bakalım bunu. O dinamit. Dinamiti nereye koysak acaba? Kapıya koyalım. Kapıyı patlatalım. Ben de bildiğim medkit gibi bir şey zannettim. Abi, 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 abi. Abi. Fena patladı. Ne kadar patlayacaksın acaba? Hacı patlayaydın. Of. Kapı mapı kalmadı valla. Helal olsun be. Helal olsun be.
So the Russians found some kind of portal that transported them to this planet.
Allah. Bakalım.
And things went terribly wrong.
Oha, portal bulmuşlar gezegenden buraya. İlginç. Sonra işler çok boktan gitmiş. Büyük ihtimal Half-Life'a döndü oyun ya. Böyle ışınlandılar filan. Bilin yaratık maratık gelmiştir. Bak başka... Oo, medikal istasyon. Hacı burası boka dönmüş ya. Siz kimi getirdiniz kardeşim? Mahvetmiş gezegeni.
Вирус распространяется все быстрее.
Okuyalım.
Все попытки сдержать его пока не увенчались успехом.
O virüs tamam. Virüs çok hızlı yayılıyor diyor. Ee,
Однако мы не сдаемся. Мои коллеги работают без устали.
evet umudumuzu kaybetmedik fakat e, aynen ve bizim iş arkadaşlarımız yorulmadan çalışıyorlar diyor.
Здесь мы имеем дело с неземными существами. Поэтому многого мы не знаем.
Ee, çok fazla bildiğimiz bir şey yok karşılaşmadığımız için.
Задача очень сложная, но мы ее разрешим. Мы...
Bakacağız, halledeceğiz diyor. Lo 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 diyorlar. Lo lo lo. Neyse kardeşim. Neyse. Oo, mekan nice. Abi böyle bir şeyin gerçekliği yok. Burada kesin bir olay olacak. Böyle bir odanın olması saçma. O ne oluyor lan? Kim ölüyor? Oha, halüsinasyona bak. Kafayı yedi iyice. Amazing. Her testi yaptığımızda daha çok umut veriyor diyor örneklerimiz. Daha çok ayrıntı gireceğim. Şimdi vakit yok. İyi. Hacı. Acı çekmiş bildiğin. Uf, seslere bak. Yeşil ayak izleri filan. Aa, bok yemeye gidiyoruz valla. Abo.
Great. I think my mind is playing tricks on
Al bakalım ne diyorsun aga?
Aklım benimle oyun oynuyor galiba diyor. Bir an dünyada olduğumu zannettim. Halüsinasyon geçtikten sonra bir insanın e, underground yani yol gösterdiğini falan şey yaptım diyor. Ayak, ayak izleri yeşil olarak parlıyor ve sebebini açıklayamıyorum. Daha fazla e, bir sürü şey aldım örnek ama analiz edemiyorum diyor. Ayak izleri tamam, onları dikkat ederek takip edeceğim diyor. Bu bir bokları olduğunu anlamak için. Şu anda zaten YOLO yani. Oh rüzgar. Kardeş sen ne güzel çalışıyorsun. De hiçbir boka yaramadın. Geçeceğim geçeceğim oradan ben. Geçeceğim geçeceğim. Engel olamazsın. Hop. Burası ne yapıyor? Kendine mi çekiyor? Hasiktir. Hacı nasıl yapabiliriz bunu? Şunu itelim be. Şunu bir itelim de takılsın şuna be. Diğer türlü ölürüz biz burada. Acı. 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 Biraz daha güzel gitseydin. Ah güzel bozduk. Tamam. Vallahi fena gitmiyorum yani. Çözüyorum olayları. Ya da oyun kolay. Oyun zaten zor değil de. Ağzıma sıçacak gibi geliyor. Ben gerginim çünkü. Her an böyle bir şey çıkabilir diye. Umarım çıkmaz. Sevmiyorum o tür şeyleri çok fazla.
Need to find a way to turn this on.
Efendim. Aa, acı. Sen ne yapacağız? Acı bu ne ya? Hacı bu sesler ne? Hacı bu sesler ne? Sen geliyor mu? Geliyor. Vallahi geliyor. Fazla karanlık ya mekan. Beni germesini istemiyorum. Hacı geleceğim mi? Vallahi bak Half-Life'a dönüyor oyun. Abi çağırdık o kadar. Abi. Niye, niye bekletiyorum bu kadar? Geliyor mu o? Oğlum seslere bak. Seslere bak. Abi sesler hiç hoş değil. Hah çalış şimdi ya şöyle. Az önce niye çalışmadın salak? Gel aga gel. Hah şöyle ya. Hacı bir geldi binek sana. Gitmek istiyorum buradan. Açık hava görmek istiyorum. Ben gerildim. Tamam abi. Şimdi geri döneceğim mi? Please. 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 Tekrar mı basacağım aşağıda kumandaya? Beni delirtme bak. Hacı şuna. Hacı options'tan bir şeyim yok mu ya? Move arm. Extend arm. Extract arm. Claw arm. Bir şeyler demiş ama.
Yetişebilecek miyim? Yetişebilecek miyim? Yetişebilecek miyim? Abi yetişemedim. Abi aşırı saçma bu ya. Abi bu... Resmen benimle dalga geçmek için yapmışlar ha. Oksijenim bitecek, bok gibi kalacağım ondan sonra. Hacı çok güzel. Ha bu ulan. Ulan burada varmış kumandası. Ben kafama tam bir geri zekalıyım. Of vallahi. Neyse sonunda bir sıkıntı olmadan geldik ya buraya. Bir sorun yok. Bak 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 müzikler geliyor. Güzel yapmışlar soundtrackleri. Ortamı sağlıyorlar. Ben direkt yürüyorum yolo ya. Ben anlamam aksiyonundan filan. Zaten boku yemişiz. O sız, biz o oksijen sızıntısını nasıl düzelttik ben hala onu anlamadım.
Maybe there's a way around.
Hacı ben o yoldan devam etmem diye. Hmm, burada bir yol vardır diyor. Tabii ki var yani. Hacı ya Hacı ya şu borudan içeri gireceğiz diyecektim. Borunun içi şeymiş. İyice karanlık oldu ortalık. Açayım ışığımı. Işığı açınca pil bitmiyor mu? Ya artık buraya gelecek kadar teknoloji olduysa bir zahmet zaten ömür boyu çalışsın şu fener ya. Mantıkça, mantıken bence bu. Herifler portal bulmuş. Biz hala flashlight'ın pili bitecek mi diye düşünüyoruz. Hiç. Bu ne lan böyle? Hacı sen buradan yürümüşsün. Buradan yürümüşsün. Ne olmuş Amerika? Aa.
Looks like they were trying to mine this stuff.
Bur- burada bildiğim bir şeyler var. Ee, burada bir mining yeri buldum eski diyor. Burada taşlar diyor aynı e, ayak izleriyle aynı özellikleri taşıyorlar galiba diyor. Burada bir radyasyon olabilir. Ee, buranın güvenli olduğuna emin değilim. Ee, ayak izini takip ederek devam edeceğim. Burada pek bulunmak, bulunmak gibi bir niyetim yok diyor. Ben de senin yerinde olsam ben de bulunmazdım güzelim. Derken garip yerlere doğru hello diyoruz. Galiba buradan çıkılıyor. İyi ki buradan devam etmişim. Güzel. Pıs pıs pıs. Abi herif deodorant gibi şeyi var ya. Bildiğin şu şeyler var ya. Oda spreyleri. Tamam aga. Biz... Aa, cutscene giriyor. Cutscene'e bakalım.
Hıms. Bu kadar aydınlık mıydı lan burası? Bir dakika. Açık havaya nasıl çıktık? Oha şehir. Oha. Mekanlara gel. Abi süper. Sonunda. Sonunda içim huzurla kaplandı arkadaşlar. Sonunda içim rahatladı. Bayağı güzel oldu bu. Vallahi mutluyum. Billahi mutluyum. Her şey çok güzel. Hop atla. Atla güzelim. Senin de oksijenin çok dayanır. Sen arkadaşına verdin diye oksijeni zaten bok yolunda kaldık biz normalde. De millet normal takılmış yani. Biz niye o kadar elbise kastık ki? Ne olmuş acaba? Havada virüs mü var? Radyasyon mu? Nesi kim bu yahu? Oha karşıda biri var. Aga? Aga ne yapıyorsun sen? Herif çıbıl mı? Oha atar yaptı. Abla atar yaptı. Abla kaçıyor. Abla niye böyle bir şey yaptın?
Well, that was either a vivid hallucination, or I'm not alone on this planet.
Davay davay dedi ya. Aynen ya çok leş bir halüsinasyondu ya da artık yalnız değilim diyor da bence yalnız olsak daha iyi yani. Bu abladan ben pek ümitli değilim. Bu köprüde yıkılır benden söylemesi. Hacı bu nasıl bir mekan? Gezegene gidip gidip böyle mekan mı kurdunuz? Of, müzikler akıyor. Vallahi Vangelis gibi. Blade Runner'da izlemek lazım ya.
Несмотря на нерешительность наших ученых, я увеличил выход энергии генераторов тока на двести процентов без всякого заметного влияния на окружающую среду.
Efendim. Ee, şüphelerine yani nasıl çekin, çekingelerine rağmen diyor kilowatt output'unu elektrik elektriğimizi iki, iki, yüzde iki yüz arttırdık diyor.
Скорость размножения видов, называемых нами «зеленый огонь», кажется достаточно высокой, и мы думаем, что они также могут служить источником для остальной
Hiçbir reaksiyon, çevresel reaksiyon olmadan. Ya şu anda ses duyulunca. Ha bu Green Fire dediğimiz yosuna benzeyen şeyler diyor çok yüksek mi diyor.
Чтобы успокоить моих коллег, я вернул генераторы на нормальный выход тока.
Ha tekrardan kendilerinin üremeleri çok yüksek diyor.
Но результат...
Hmm.
Я вдруг подумал, интересно, не является ли обилие энергии само по себе сдерживающим фактором военного конфликта?
Başka bitki yaşam formları olduğunu filan bilmem ne kanıtlıyor gibisinden bir şey demek istiyor. Oha amma uzunmuş lan bu ne?
Опустили бы наши враги свое оружие, если бы узнали, что наши реакторы никогда не отключатся?
Neyse okumak lazım arkadaşlar, yoksa bu oyundan bir bok anlamayız. Abi konuşmayı kes lütfen ya, şöyle okuyacağım. Ha, ee, je, je, tamam, ee, kaygılarını bilim adamla şey yapmak için diyor falan filan.
Что осталось бы от их самодовольства, от того, что их флаг находится на Луне, если, глядя на Землю, они видели только неугасимый свет могущественного Советского Союза?
Normal çıkışa aldım diyor jeneratörleri. Fakat e, sonuç kendimi şöyle buldum diyor.
В сравнении с научным потенциалом, который представлен здесь, ядерное оружие кажется лишь дубинкой дикаря.
Abundance power is not in our warfare. Savaş alanı ne? Ne diyor bu? Ee, kendi düşmanlarımız kendi silahlarını düşürür mü acaba diyor.
Все больше наших семей перебирается сюда.
Bizim reaktörlerimizin hiç gücün düşmediğini bilseler diyor.
Наше общество расцвело настолько, что мы уже можем назвать это место родиной, новой родиной.
Ee, ha hiçbir zaman gücün düşmeyeceğini bilseler diyor. Kapanmayacağını, nasıl bir e, aşma level'ı hissediyorlarsa diyor, bar, bayraklarında diyor, yani Ay'a gittikleri için ne yaptıklarını zannediyorlarsa diyor, geriye bakıp dünyaya e, büyük Sovyet
Наверное, таким же чувством были охвачены великие писатели нашего времени, глядя на свои бессмертные творения. Истинное совершенство.
Birliği'nin e, durmadan yükselen değer olmasına karşı bilmem ne filan. Nükleer silahların kullanımı barbarlar için, ya barbarlar gibi gözüküyor diyor. Barbarların elindeki sopalara benziyor diyor, klablara. Ee, bizim burada bilimsel potansiyelimizi gördükten sonra. Buralar daha çok aileler geliyor diyor. Yeni böyle çiçek gibi açacağız burayı. Yeni ana yurdumuz yapacağız diyor. Ondan sonra falan filan. Bayağı uzun sürdü burayı açıklamam ama kusuruma bakmazsınız. İngilizcem orta seviye, mükemmel değil. Kelime dağarcığımda problem var. İletişim babında insanlarla bir problem yaşamasam da İngilizce'de efendim bazı kelimeleri öğrensem de unutuyorum yani. Yapacak bir şey yok. Ama en azından mantığı size şey yaptım. Kısacası diyor ki Amerikanlar süper güçsüz diye bize böyle hava atıyorlar diyor. Ama biz bilimsel olarak onları çoktan geçtik. Bir aya gittiler diye götleri kalktı diyor. Biz diyor burada yeni yaşam formları araştırıyoruz. Hatta bütün insanlarımızı buraya çekmeyi planlıyoruz gibisinden bir şey var, düşünce varmış. Biz Amerika olarak zaman çok zaman sonra bulunca burayı, bence biraz saçma ama o abla yine yukarıdan Amazon edasıyla takılıyor. Nasıl tırmandı oraya ya? Hacı sen ne yapıyorsun? Ben anlamadım. Abla ben senin yanına geleceğim. Gelsem mi? Çıkamam ki buradan yukarıya. O radyo dalgaları sesleri. Bir bokluk var ama. Bir bokluk var ama ben anlamadım. Çok da önemli değil. Ablamız orada takılsın. Ne de olsa o da bize gelir. Ya korkunç yüzünü ya da şirin yüzünü gösterecek. Bu ikilem beni şu anda oyunu merak etmemi sağlıyor. Abla ne acaba? Bu taşlar pek tekin değil ama. <laughs> Böyle garip garip sesler çıkardı ya. E burada kaldık mı bok gibi? Of, kafayı vurduk. Hadi şu aşağıdan devam mı edeceğiz? Ulan yol yok. Aa. Hacı, acı, acı, acı yapma, hacı yapma. Şuradan tırmanacağım işte. Hacı niye bu kadar zor yaptın? Abi zıplayamıyor. Abi oyun... Sanki Skyrim oynuyoruz. Bin... Çıkacağım oradan lan. Ya tabii ki yani sınırları zorlamak lazım bazen arkadaşlar. Bazen sınırları zorlamak lazım. Evet. Yeni madenimizi de bulduk. Ne diyor? Initial Analysis, Alman din ve Mikakis, of hiç bilmediğim bilimsel şeyler. Bunu Ahmet'e göstermek lazım. Sonuçta ne de olsa biyokimya okuyor, bir iki tane bilgisi vardır. Yani belki de hepsini biliyordur. Ama yok. Bu daha çok jeoloji, jeoloğun işi gibi. Mineral filan diyor çünkü. Neyse. Ee, çok normalde bunlar e, yerin çok altında yüksek basınçta oluyor diyor. Efendim tektonik hareketlerin olduğunu gösteriyor ki demek ki bunlar böyle yüz üstünde. Yol üstünde. Yer üstünde.
Yani bir bokluk var bu gezegende. Sırf bu gördüklerimiz halüsinasyonlar, garip e, uzay istasyonları gibi şeyler değil. Yani ülke de bayağı ayvayı yemiş gibi gözüküyor. Ülke diyorum, gezegen. Şey olarak, doğal afet olarak. O kadar diyordum ki stabildir, burada bir bokum olmaz. Hemen yanılmışım yani. Neyse, bazen yanılmak insana... O ablamız köprüde yürüyor. Kardeşim o köprüden köprüden geçmiyor lan o. Asiktir. Hacı? Hacı öldün mü? Abi Abi what kind of gerizekalı are you? Nasıl ya? Orada abla gitmiş elektrik direğinin üstünde yürüyor. Sen gittin öldün. Abi düşmedi de yani. Hani ner nerelerden düştük? Kardeşim ben senin... Abi... Yani sinir etmekten başka bir şey yaramadı bu. Dur şuradan gidelim ya. Kolay yol anasını satayım. Ben de geçen zorladım oradan zıplamak için. Aga ben başlarım madenine. Al aga bak buradan düştük bir şey olmadı. Oradan nasıl öldün? Seni, ze seni zeki ya. Allah'ım salak. Yapacağınız işin. Zaten yerçekimi yüksek değil ki, böyle pıtır pıtır diye yavaş düşüyoruz. Lök diye düşsek anlayacağım kardeşim. Allah'ım ya. Neyse şuraya bir geçelim de ondan sonra zaten bölümü sonlandırırım gibi gözüküyor. Abi şuradan şuraya düşüp nasıl şuraya şey yapıp nasıl öldün ya? Ha burası değil, buradan düştü. Hacı bu soruyu tekrarlayacağım şimdi. Hacı bir görmek istiyorum. Ne kadar yüksekten düştük. Hmm, bayağı yüksekten <laughs> düşmüşüz. Hacı ben de buradan kayarak inerim. Kayarak in, bir şey olmaz pampa. Hacı hadi. Temkinli temkinli. Bak o kadar yeşil ayak izleri falan gördün. Bok yoluna gitmesin şu maceran. Keyifle gidelim. O ışık görüyorum. Vallahi bir parlaklık görüyorum artık. Nereye iniyorsak bildiğin vadiye indik ya. Gezmediğimiz yer kalmadı. Hmm, parkurumuz burada. Kardeş bu oksijen iyiymiş ama ya. İyi dayandı yani. Beni yarı yolda bırakmadı. Büyük ihtimal zaten bir tane oksijen tübü bulana kadar oksijen bitti demeyecek. Yoksa bu oyun çok anlamsız olur. Hmm, başka yol yok. Buradan go. Aha. Aha. Garip yerler. Garip yerler. Acaba burada ne var? Bunu da okuyup. Aa iki tane şey var. Hop. Tübü fullledik. Güzel. Aa jetpack mi?
Right. Time for some serious jetpacking.
Güzel. O biraz serious jetpacking diyor. Tamam. Ee, benim jetpack'im zaten düşük yer çekiminde uç zıplamak için değil, daha yüksek yerlere zıplamak için yapılmış diyor. Hmm. Tamam. Jet burst for maximum distance. En yükseği bulmak için. Too quickly yaparsam diyor. Tamam, recover etmeden önce. Ha, çok hızlı yaparsam diyor, recover etmeden önce tekrardan şarjlar, havada şey yaparım diyor. Bir dakika. If I repeat the burst too quickly, if it just uses up the charge before it. Ha, tamam. Yani tam vaktini ayarlamak lazım diyor. Okey. Diyor ki kolay easy jump yapmam gerekiyor ya da zor jump yapmam gerekiyor diyor. Hmm, zor jump'ımız nerede? Hacı muhabbet güzelmiş. Doldur tüpünü. Tüpü doldurduk mu? Tamam hacı, ben muhabbeti çözdüm. Şuradan karşıya atlayacağım öyle. YOLO. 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 Allah! Hacı! <laughs> Kötü öldüm be. Moruk. Moruk kötü öldüm be. Tekrar zıplayalım. Tekrar zıplayalım. Hacı çözdüm olayı ama ben. Bak. bir, iki, üç, dört, beş. Tam düşerken jetpack'e basarsan götü kurtarırsın. Muhabbet bu. Hmm. Valla bu hard jump mıydı, easy jump mıydı? Bunu anlamadım ama işte. Bana koymaz. Ben yeni yerime vardım. Hmm. Further baş diğer garnetlerin şeyi bulundu. Almendin türünden ne olduğunu dünyadaki gibi diyor ama çok büyükler diyor. Ee, taş matrisi metamorfik, hmm, yani bu dağın oluşmasında var olmuş gibi. Ee, burada bir jeolojik bir geçmiş olmuş diyor. Ne de güzel açıkladın güzelim sen böyle. Hacı biz buraya geldik de burada bir bok var mı acaba? Hacı ölme. Ölme vallahi ölme. Burada bir bok yok ya burası. Burada parkur yapabileceğim bir yer var mı? Hacı galiba var ya. Yok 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 yok. Ölmeyelim. Allah'ım yine bok yoluna gittik. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yeni bölümlerde karşılaşırız. Umarım beğenmişsinizdir. Neredeyiz lan? Ee, kaldığımız yerden devam edeceğiz sonraki bölümlerde. Ben bir artık burada kapatayım. Zaten save noktası burası. Ondan sonra şu karşıya falan yol olacağım galiba. Neyse. Bay bay.